Glutensiz ve karnıyarık otsuz tarifler serisinin 8.si karamelize soğanlı bal kabaklı pizza. Tatlı ve tuzlunun nefis bir uyumu. Bu tarif için Japon bal kabağı çeşidini kullandım. Hamuru için cevizli ve zeytinli ekmekteki ölçüleri kullandım. Daha dengeli bir fermentasyon için hamuru akşamdan mayalayıp buzdolabında dinlenmeye bıraktım. Karamelize soğanları ise fazladan yapıp buzdolabında saklıyorum. İnce dilimlediğimiz bal kabaklarını hamurun üzerine güzelce yerleştiriyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirip 250 derecede ısınmış fırında fansız ayarda 18-20 dakika pişiriyoruz. Üzerine biraz daha karamelize soğan ve İzmir tulumu serpiştiriyoruz. Son dokunuş roka yapraklarıyla ama üzerinde biraz da bal gezdirebilirsiniz.